Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte L E D kamp lambasına bakacağız. Bu bir yandan ışık değil, bir yandan da şey pervane. Yani şey hava veriyor işte, serinletiyor. Ee, şurada kablosu var. Arkadaşlar, yani bunu patlatmayı sevmeyene de yani. Bunu patlatmayı sevenler yorumlara yazsın. Şöyle şunu kenara alalım. İşte şurada yazıları falan var. Şeyleri işte. Aa, garanti belgesi falan var. Ama bana gerek yok. Daha doğrusu var. Garanti belgesini kullanırız. O yüzden bunun içine atıyoruz. Şimdi makinemizi görelim. Ben bunu açtığım için biliyorum. Özelliklerini sonra söyleyeceğim. Dadadadam. Şimdi şuradan açıyoruz. Şurada biraz zorlanıyorum ben ya. Heh, oldu. Pil yatağı var. Pil takma yeri yani. Hem pil takabiliyoruz. Hem şuradan şarj edebiliyoruz. Kapanmadı. Heh. Şurada da şarj etme yeri var. Tek bu kadar değil. Güneş enerjisiyle de şarj oluyor. Ama güneş enerjisi dediğim sadece güneş değil. Şey, ışıkla da şey oluyor. Arkadaşlar elim biraz mor çünkü dut yedim. O dut yerken de biraz şey oldu. Mor oldu. <laughs> İşte buraya basıyorsunuz. Bu bayağı bir hava veriyor. Ama sadece bununla kalmıyor. Arkadaşlar bakın şurada bir alan var. Buradan da telefonumuzu şarj ediyor. Tek bununla değil. Şuradan kilitleri açalım. Böyle. Arkadaşlar şurada da kocaman bir ışığı var. Mesela şunu şöyle tuttun mu? Sıcakladın diyelim. Basıyorsun. Işıkla birlikte gidiyorsun. Çok güzel değil mi? Size de tavsiye ederim. Ucuzdu yani. Öyle çok pahalı diyemeyiz. üç yüz doksan dokuz lira mı neydi yani, o kadar. İşte kapatıyorsunuz öyle. Ben bunu okula giderken kullanacağım. Çok güzel bence. Hem okulda da sıcaklayacağız ya, o yüzden çok güzel olacak. Bir de böyle de hava verebiliriz. Siz kanala abone olun ve like atın. Görüşürüz.